Ben buna gelip ben buradan cevap versin istiyorum. Aşırı enflasyonun bulunduğu her ülkede enflasyon dar gelirlinin aleyhine mi gelişmiştir? Evet, gelişmiştir. Bu doğru. Bu doğru ise o zaman Türkiye'de siz hem aşırı enflasyon olacak hem dar gelirli ezilmemiş olacak. Buna Kristof Kolomb'un yumurtası derler. Böyle şey olmaz. Böyle şey olmaz. Böyle şey olmaz. Böyle şey olmaz. Böyle şey. Gelin bu söylediğiniz doğru. Bakın bir doğru daha var burada. Enflasyonu %10'ların altına indirmedikçe gelir dağılımını düzeltemeyiz. Evet. Bugün Türkiye'de gelir dağılımı şudur. Birinci 10 milyon 200 dolar. İkinci 10 milyon 400 dolar. Üçüncü 10 milyon 600 dolar. Dördüncü 10 milyon 1000 dolar. Beşinci 10 milyon 3000 doların üstünde. Hindistan gibi kazan, Belçika gibi yaşa. Götüremezsiniz bunu.